Yalova ve ilçelerinde yaşayan Siirtli Bayanlar Çiğ Köfte Partisi'nde bir araya gelerek hem kaynaştılar ve hem de eğlendiler. Yalova Siirtliler Yardımlaşma Dayanışma Derneği Kadın Kolları Başkanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleşen etkinliğe Siirtli hanımlar büyük ilgi gösterdi. Derneğin Kadın Kolları Başkanı Hatun Demir yaptığı konuşmada amaçlarının Siirtli bayanlar arasında kaynaşmayı pekiştirmek ve sevgiyi artırmak olduğunu söyledi.
Ablalarımız, kardeşlerimiz, bu güzel günümüzde beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayrıca sizin e, nezdinizde Vedat Başkan'a da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun bu güzel geceyi bizler için hazırladığı için. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Demir, önümüzdeki günlerde yine bayanlara sosyal ve kültürel aktiviteler düzenlemeyi sözlerine ekledi. Siirtli bayanlar kendi aralarında bol bol sohbet edip eğlendiler. Dernek geçtiğimiz haftalarda biri öğretmenler, diğeri de erkekler olmak üzere iki çiğ köfte partisi vermişti.